Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte istediğiniz hareketli challenge'larımıza başladık artık. Her gün kuzenlerim geliyor. Dün de gelmişlerdi. Bugün de geldiler. Beni pazartesi.
Dün değil, pazartesi gelmiş. Bugün evet dün.
Dün geldiniz.
Dün geldik ya.
Evet, pardon.
Arkadaşlar bugün büyük.
Bir dakika peripotu.
Bu arada büyük gelen tam geri.
Ayaz kafan görünmüyor da.
Bu arada büyük gelen tamam. Şu daha uzun.
Ama bu çok geniş.
Ama bu geniş.
Bu da orta, bu da küçük küçük.
Benim suyla yemeğidir.
Ya bu şuraya kadar doldu.
Su içerim ben.
Neyse.
Ay küçük yarısı.
Yarısı mı? Tamam.
Arkadaşlar suyla yapacağız.
Burada da suyumuz.
Evde yiyecek yok. Ya arkadaşlar biz düşündük. Acaba büyük bu mu olsa?
Yok ben de yok dedim. Ayaz öyle dedi de yok yok yok.
Hadi o zaman geçelim.
Ya. Hadi Ayaz sen at biz. Aa.
Allah.
Sıra sıra atalım mı?
Benim elim uğurludur. Arkadaşlar bilir.
Sıra sıra atalım.
Yo benim elim her zaman uğurludur.
Git ya.
Ay. Ay Şemila'ya büyük gelsin.
Bismillah.
Amin.
Ay dur. <laughs> Ay Şemila suyu seviyor ya.
Ben suya bayılırım.
Su gördüğünde hemen su. Bu kadar.
Oyuna başlıyoruz arkadaşlar hemen.
Hadi Ayaz.
Ama tuvaletim nerede?
Uuu.
Ay işte.
1, 2, 3.
Karışları. Kapış. <laughs> Ay ya sana kalan bana kalır ya.
Orta.
Sana kalan dana kalır.
Ben ne dedim ya?
Beddua ettim ya, beddua başına geldi.
Bardak getir, şunları şöyle dökmek için.
Bu benim.
Bu da benim.
Bu da benim. Benimki daha güzel ama daha süslü.
Asıl olmaz daha.
Küçük küçük hemen içerim ama çok zor ya. Bu çok kolaydı benimki.
Ya ben suyu anca bitiririm.
İlk bende başla. Ben sonra 2 dakikada bitiririm.
Hayır. Ay.
1, 2, 3 deyince başlayacağız. Hepimizi doldurunca.
Benim yarıma kadar. Ama hepimiz içeceğiz. Nasıl olacak? Ne kadar kapabiliriz?
Ayaz niye hepsini doldurmadın?
Hepsini doldurmayacak.
Ayaz ama sen de hile yapıyorsun ha. Hepsini doldur. Ayaz sen ne yapma.
Al. Al yeter. <laughs>
Ayaz o çok az. Şuraya kadar koy.
Tamam yeter.
Tamam.
Oha.
Hadi.
Hayır kağıtlar ıslandı.
Aa.
Allah seni mahvetsin.
Ya niye ettiriyorsun kız?
Kurusun şurada dur. Hiçbir şey olmaz o kadar çok da.
1, 2.
Dur. Dur ya. 1, 2, 3.
Ay! Aynen ne?
Bitti. Bir. Süre var mı? Yarısı kalmış. Bitti. Gülmeyin be.
Ya beni güldürüyorsunuz.
Ama ben bitirmiştim o sırada belki.
Ayaz, kağıt hazırlayayım mı eksi?
Gülme gülme.
Mesela sen içemedin, sen eksi koyayım mı? O kağıtlar yapayım mı? Ha? Tam yapmayacakmışlar şimdi.
Niye? Kaybedene defter hediye et.
Ayaz şu an suyla cebelleşiyor.
Mesela Ayaz kaybetti, ablamla ben kazandım, bize defter hediye edeceksin.
Ay bunda ödül yok.
Niyeymiş?
Biz bunu eğlenmek için oynuyoruz.
Ve gerçek YouTube'a gidecek.
<laughs> Evet, ben videolarımızı görüyorum YouTube'da.
Herhalde görüyorsun.
Ayaz su hepsi olacak yani karnımız şişecek.
Allah'ım ne olur küçük gelsin ya. Ben büyük de ya ben büyük zar zor bitiriyorum. Daha şu kadarım var.
Dona kalan. Neydi ya?
Sona kalan dona kalır. Kim o? Ha, şarj.
Kameranın şarjı da bitti bitecek.
Kamera mı? Telefon
Şarja koyalım.
Şey kablosu var ya Ayaz.
Yani arkadaşlar bir dakika sonra şarjı bitebilir.
Bir dakika değil ya, birkaç dakikası var. Ay şimdi azıcık yaklaş, kameranın yarısı.
Ben neye güldüm? Ben neye güldüm?
Gördüm.
Suyu içerken şu tahta öyle komik duruyor ki.
Bakayım.
Ha şey. Hadi hadi çekelim.
Bakıyorum şimdi. Şimdi sonra sen kalacaksın.
Al.
Bismillah. Hadi Ayaz.
Ayşem'le büyük gelirse daha iyi olur.
Bir.
Aa.
3. <laughs> Ye Evnaz dona kaldı.
Sus la. Küçük gel.
O sırada bana küçük büyük.
Ben niye açamıyorum? <laughs>
Küçük.
Ya bana niye?
Üç. Bardağımı ver, bardağımı ver.
En az seninkini alaydım ya. Ben niye sana sona kalan dona kaldı dedim.
Ya Ayşe'nin de sona kaldı. Küçük kaldı.
Ya hayır.
Ha.
Allah. Ay Evnaz sana kalmadı.
Ben doldurayım.
Bir sürahi bitirdik.
Tam yarısını koyarım onun. <laughs> Onu ben misafir getiririm.
Hadi.
Hadi.
Bir.
2, 3.
Efnan'ın içtiği yerden içmiş. <laughs>
Ben şuna su doldurup geleyim mi?
Ay yok yok. Arkadaşlar bizim bu videomuz da kısa olacak. Ne yapalım, su bitti. Evde su kalmadı.
<laughs> Fakirlik.
Bak bak.
Yazık Ayaz'a.
Ne bakıyorsun ya? <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, challenge'ımızı kısa yaptık. Annem suyu bitirdiğimizi öğrenirse şekilden şekle sokar bizi.
Şey yok mu sizde? O vardı. Bu eve almadınız mı? Şey musluk işte su arıtma.
Ay deme, arıtma çok güzel.
O öbür evde mi kaldı? <laughs>
Öbür evde babam yine dedim yapma etme dedim, o salaklara ver.
Bitti be.
Aa.
Lan benim büyük çıktı. Bana büyük çıktı, ben bitirdim ya. Hakkımla bitirdim.
Ayaz gülmeme challenge yapalım mı?
Bu arada o salaklara vermedi demedim. O salak evde bıraktı dedim. O evde aşırı sıkıntılar vardı.
Evet.
Ayaz bunu babam izleyince. Baban kızmıyor mu lan?
Arkadaşlar şu kadar ben bitirdim ya. Ablamdan sonra ben bitirdim.
Ayaz da.
Kız sus. Milleti rezil ediyor beni. Evet arkadaşlar.
Bir videomuzun daha sonuna abone olmayı, like
Sonuna geldik. Like
Ya.
atmayı unutmayın.
atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve like ya dur, like'la aynı zaten.
Atmayı.
Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve
Ben sizin her videoda abone oldum.
ya ne kafam karıştı. <laughs> Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza
Abone olun.
abone ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Cıngımı çıkaracağım.
Bye bye.
Ay.